Kocaeli Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanı Bilal Yavuz Demirkaya, Kütüphane Haftası kapsamında Radyo Ki'nin Güne Bakış programının konuğu oldu. Başkan Bilal Yavuz Demirkaya, Kütüphane Haftası'nın toplum için olan önemine değindi.
Şöyle söyleyeyim, 1964 yılından beri kutlanan bir organizasyon bu. Buradaki temel amaç bu haftayı ve kütüphaneleri aslında ön plana çıkarmak. Çünkü biliyorsunuz kütüphaneler genelde belirli dönemlerde yoğun olarak kullanılıp belirli dönemlerde de bazen böyle unutulabiliyor. O yüzden bu haftada kütüphanelerin önemini, anlamını, artık kütüphaneciliğin sadece kitaptan ibaret olmayıp birçok anlamda bilime hizmet ettiğini göstermek adına yapılan programlar var. Bu programlar sayesinde de hem yeni nesil hem insanlar kütüphanecilik haftası sebebiyle kütüphaneleri tekrar hatırlamış oluyorlar.
Başkan Bilal Yavuz Demirkaya, teknoloji ve yapay zeka ile birlikte kütüphanenin rolünün değiştiğini ifade etti.
Önceden kütüphane dediğimizde sadece aklımıza raflarda bulunan kitaplar geliyordu ama artık teknoloji ve yapay zeka ile birlikte rol de değişmiş oldu. Özellikle dijital yayıncılık anlamında çok ileri bir noktaya geldi kütüphaneler.
Başkan Bilal Yavuz Demirkaya, Kocaeli Üniversitesi Kütüphanesi'nin genel yapısı hakkında bilgiler verdi.
4 şubemiz vardı. Bu sene 5. şubemizi de açmış olduk. İlahiyat Fakültemizin dekanına ve diğer yöneticilerine buradan çok çok teşekkür etmek istiyorum. Orada da çok güzel bir alan oluşturduk. 5. şubemiz var. Merkez kütüphanemiz zaten Umuttepe kampüsünde biliyorsunuz. Toplam bütün kütüphanelerimizin metrekare alanı 6000-7000 metrekare civarında. 1000 kullanıcıya aynı anda tüm kütüphanelerimiz hizmet verebiliyor. Onun haricinde sınav dönemlerimizde ikramlarımız var arkadaşlarımıza. Kütüphanemizin çalışma saatlerini 11.30'a çekiyoruz. Bu arada tıp fakültemizin çalışma alanı 24 saat açık. Yani orada çalışma olarak 24 saat açık bir ortam var. Onu da söylemek istiyorum. Merkez kütüphanemizde gece 11.30'a kadar açık tutuyoruz. Arkadaşlarımız daha fazla çalışabilsinler diye.
Kocaeli Üniversitesi Kütüphanesi'nin koleksiyonu hakkında konuşan Başkan Demirkaya, Türkiye'nin önde gelen kütüphanelerinden biri olduklarını söyledi.
Evet, bu konuda dediğim gibi yani Türkiye'deki önde gelen kütüphanelerden biriyiz. Hem fiziki anlam, alan yeterliliği bakımından hem de yayın bakımından güçlü bir koleksiyonumuz var. Yani 122 bin civarında basılı kaynağımız var. Kullanıcılara hizmet veren. 6 milyon 762 bin civarında elektronik olmak üzere kaynaklarımız var. Yani toplam baktığınız zaman 6 milyon 800 bin civarında bir yayınımız var. Bu güzel bir rakam. Bizleri de çok mutlu eden, onur eden bir rakam.